Ay, ay unutuldum. Düşe kalka peşinde maskara oldum. Ay, ay unutuldum. Kibarcan, Kibarcan rahat dur artık. Kıpraşma. Bana bak. Sırf bu sefer seni yıkarken pire şampuanı kullandım diye yapıyorsan bütün bu şımarıklıkları, vallahi anlamam. Geçen defa sizin yüzünüzden pire kaptım zaten. Ay bak düşündükçe kaşınıyorum. Ay, tamam yeter tamam ay. Ay. Kibarcan kıpraşma yeter. Poponu da kurulayalım. Anne gelip alacak seni, alacak seni. Ay sen de kurtulacaksın ben de vallahi. Ay, ay unutuldum. Ay, ay bu şarkının başka sözleri yok mu ya? Hıh.
Sizde lama tasması bulunur mu acaba?
Lama tasması mı? Yine mi siz?
Ya yine biz Cemşit'ciğim. Hayır, demin sen ay yine unutuldum adlı şarkıyı söylüyordun ya. İşte biz unutulmadığını göstermek için buradayız ya.
Seni unutmak mümkün mü Cemşit? Seni unutmak mümkün mü? Biz seni hep içimizde yaşatıyoruz.
Yine ne var abicim? Yine ne var ya?
Ya yine bir labirentin içinde kısıldık kaldık be Cemşit.
İçinden çıkmak için de bana ihtiyacınız var öyle mi?
Aynen öyle.
Heh, abicim. Ben yoruldum abicim, tamam mı? Yoruldum. Sizin yüzünüzden 15 tane dükkan değiştirdim. Yeter artık. Siz gelip birine bir şey yapıyorsunuz. Sonra gelip benim canımı acıtıyorlar. Etimi yakıyorlar ya.
Ne?
Ne?
Şu yakışıklı kim?
Yakışıklı mı?
Şuradaki, şuradaki.
Seni yeni ekip arkadaşımız Tayfun'la tanıştıralım Cemşit'ciğim. Tayfun, gelir misin bir dakika?
Cemşit, Tayfun, Tayfun, Cemşit. Mutluluklar.
Memnun oldum Tayfun Bey.
Ben de.
Burcunuz ne acaba?
Pardon?
Türkçe biliyor mu bu? Aa, hayat çizginiz çok uzun. Aa, bak bak, bu da yaşam çizgisi.
Komiserim. Komiserim.
<gasps> Ay siz çok yaşayacaksınız.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs>
Komiserim.
Bir şey içer misin?
Hayır, istemiyorum.
Saçları şöyle Tarkan gibi kabartmak lazım.
Komiserim kurtarın beni lütfen.
Oğlum ağlayacağına sorsana sorunun tanığını hazır. Kucağına düşürmüşsün.
Kucağına mı düşürmüşüm?
Ay yok daha neler.
Evet yani daha neler lütfen.
Ayol daha yeni tanıştık. Hıh, biraz zaman geçsin de inşallah.
Ya komiserim ben gidiyorum ama.
Gel buraya gel.
Tamam, sorun yok, sorun yok.
Sorunu sor sen sorunu.
Şimdi Cemşit Bey. Şimdi bizim bazı sokak satıcıların isimlerine ihtiyacımız var. Biz onun için şey ettik sizi, rahatsız ettik.
Sokak satıcıları mı?
Hani böyle ot, toz falan.
Ha öyle sokak satıcısı yani.
Ama bizim öyle çapulcularla falan işimiz yok. Bizi önemli yerlere götürecek isimler lazım.
Vallahi çocuklar hiçbirini tanımıyorum. Desem bana inanmayacağınızı bildiğim için biraz düşüneyim ben en iyisi.
Bu sırada düşünmene yardımcı olmamızı ister misin Cemşitçim?
Tamam abicim tamam. Yeni bir depo çıktı diye duymuştum. O kadar. Başka bir şey bilmiyorum.
Depo mu?
Vay be. Ulan depo açacak hale geldiler ha.
Avcılar'da bir boya deposu muymuş neymiş? Geçen ay oraya kamyonlarla büyük bir mal indirmişler. Oradan da şehrin her yerine dağıtım yapıyorlarmış diye duymuştum. Ben öyle yerin kulağının yalancısıyım yani.
Sen yalancı falan olabilir misin Cemşitçim? Sen bizim kahramanımızsın, kahramanımız. Hadi yaz bakalım şimdi şu deponun adresini bize hadi.
Hayatta yazmam. Heh, siz gidip bir yerleri basacaksınız. Ondan sonra elinizdeki kağıttan benim el yazımı tarayacaklar. Ondan sonra buraya gelip beni dövecekler. Burada papağana kuşa rezil edecekler beni.
Peki eğer sen o adresi yazarsan ben de sana bunu veririm.
O neymiş ki?
Komiser Tayfun'un cep numarası.
Ne? Komiserim.
Ay inanmıyorum.
Ama komiserim lütfen bir şeyler yapın.
Hayır Tayfun, bu bir görev. Biz görevimiz için kendimizi hayati tehlikeye falan atabiliriz.
Öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Önce sen de deponun adresini vereceksin.
İşimiz bu bizim.
Hemen yazıyorum.
Ama komiserim lütfen yardım edin.
Tamam ya, ne olacak, altı üstü bir telefon bu kadar.
Ha.
Sağ ol Cemşit'ciğim. Seninle çalışmak büyük bir şeref bizim için gerçekten.
Aha, herhalde.
Sağ ol. Hadi Tayfun, hadi. Eleni.
Tayfun. Ara beni. Call me. <laughs>
Baba, biz bu göreve giderken bir şey unutmuyor muyuz sence?
Bir şey mi unutuyoruz? Ha tabii ya.
Hadi acele edelim hadi.
Ya. Mehmet Ali komiserim. Siz ne yaptınız Allah aşkına? Ya şimdi o adam beni gece gündüz ararsa ben ne yapacağım?
Merak etme oğlum, ben senin değil Avni'nin numarasını verdim ona.
Ne? Avni'nin numarasını verdin?
Avni'nin numarası mı?
Allah, bu daha güzel oldu
Hadi hadi
Tanrım teşekkür
be.
Tayfun.
ederim. Ya, tamam geliyorum.
Her şey yolunda mı Memoli?
Bir şeyler bulduk galiba Eleni.
Ama ben hep böyle konuşmadan durursam benim canım çok sıkılır ona göre.
Merak etme, merak etme. Yakında çok eğleneceksin.
Yoksa basına mı gidiyoruz?
Evet.
Yaşasın.
Bu ne ya?
Cem, bu benden de deli çıktı vallahi. İşimiz var. Hazır mısın?
Hazırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.